Destek ve Mali Hizmetler Genel Müdürlüğü. Destek ve Mali Hizmetler Genel Müdürlüğü'nün görevleri şunlardır. 5018 sayılı kanun hükümleri çerçevesinde, Cumhurbaşkanlığının kiralama ve satın alma işlerini yürütmek, temizlik, aydınlatma, ısıtma, onarım, taşıma ve benzeri hizmetleri yapmak veya yaptırmak. 5018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, 22 Aralık 2005 tarihli ve 5436 sayılı Kanunun 15. maddesi ve diğer mevzuatla strateji geliştirme ve mali hizmetler birimlerine verilen görevleri yapmak. Cumhurbaşkanlığı Merkez Teşkilatı taşınır ve taşınmazlarına ilişkin işlemleri ilgili mevzuat çerçevesinde yürütmek. Cumhurbaşkanlığı Merkez Teşkilatı'na ait her türlü kara, deniz ve hava taşıtlarına ilişkin kiralama, satın alma, bakım, onarım ve yenileme hizmetlerini yürütmek. Cumhurbaşkanlığı yerleşkelerinin bilişim altyapısının kurulumu, bakımı, ikmali, geliştirilmesi ve güncellenmesi ile ilgili işleri yapmak ve haberleşme güvenliğini sağlamak. Cumhurbaşkanlığı tarafından sunulan hizmetlerin e-devlet kapsamında verilmesine yönelik altyapı çalışmaları yapmak, kamu ve sivil toplum kuruluşlarına ait projelerde koordinasyon sağlamak. Bilişim hizmetleriyle ilgili bilgileri toplamak ve veri tabanları oluşturmak. Genel evrak ve arşiv faaliyetlerini düzenlemek ve yürütmek. Makamca verilen benzeri görevleri yapmak. Koruma Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Koruma Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görevleri şunlardır. Cumhurbaşkanı ve aile fertleri ile Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakanlar, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı, Cumhurbaşkanının korunması talimatı verdiği kişilerin maddi ve manevi şahsiyetlerine yönelik her türlü saldırıya karşı, Cumhurbaşkanlığı hizmet mahallerinde ve ikametleri ile her türlü ulaşım aracında, yurt içi ve yurt dışında gerçekleştireceği toplantı, gezi, tören veya açılış gibi faaliyetlerde gerekli koruma tertip ve tedbirlerini almak veya aldırmak. Koruma görevi ile ilgili olarak yurt içi ve yurt dışında ilgili makam, kurum, kuruluş ve güvenlik birimleri yetkilileri ile koordinasyonu sağlamak, gerekli koruma tedbirlerini almak veya aldırmak. Cumhurbaşkanı ve diğer devlet erkanının katılımıyla gerçekleştirilen programlarda alınacak olan güvenlik tedbirleri ile koruma hizmetlerini diğer devlet erkanını kapsayacak şekilde planlamak ve koordine etmek, gerektiğinde yakın koruma hizmetlerini Cumhurbaşkanının programda bulunduğu sürece kendi uhdesine almak.
Cumhurbaşkanlığı hizmet mahallerinde, ikamet veya Cumhurbaşkanının ve aile fertlerinin bulunduğu bina ve tesislerin girişlerinde ve yakın çevresinde ortaya çıkabilecek tehlikelere karşı gerekli önleyici ve koruyucu koruma tedbirlerini almak, bu yerlere girecek personel, ziyaretçi veya görevliler ile taşıt ve eşyaların güvenlik kontrolünü yapmak veya yaptırmak. Cumhurbaşkanının ikametgahı, makam, özel ve çalışma odaları ile seyahat araçlarında gerekli teknik taramayı yapmak, bu yerler ile Cumhurbaşkanlığı hizmet mahallerindeki giriş kapılarında ve bina girişlerinde fiziki ve elektronik her türlü güvenlik tertip ve tedbirlerini almak veya aldırmak. Cumhurbaşkanlığı hizmet mahalleri ile Cumhurbaşkanının katıldığı program yerlerinde taşıt ve yaya trafiği ile park düzenini almak veya aldırmak. Genel Müdürlük personelinin atama, yer değiştirme, görevlendirme, eğitim, disiplin, performans değerlendirme ve benzeri tüm özlük ve idari işlemlerinin yürütülmesi için ilgili birimlerle gerekli koordinasyonu sağlamak. Koruma hizmetleri ile ilgili taşıt, araç, gereç, malzeme ve benzeri ihtiyaçları planlayarak temini için ilgili birimlerle gerekli koordinasyonu sağlamak. Konuk devlet başkanları ile hükümet başkanları veya eşdeğer devlet büyükleri ile eşlerinin Türkiye'ye gelişlerinde yakın koruma ve güvenlik tedbirlerini almak veya aldırmak, gelen heyette bu amaçla işbirliği yapmak, ilgili birimler ile gerekli koordinasyonu sağlamak. Koruma hizmetlerinin etkin ve verimli yürütülebilmesi amacıyla koruma personelinin her türlü eğitim ihtiyacını belirlemek, hizmetin özelliklerine göre personelin bilgi ve becerilerinin geliştirilmesi amacıyla gerekli kısa ve uzun vadeli eğitim programları hazırlamak, bu eğitim programlarını uygulayarak başarılı olanları sertifikalandırmak. Cumhurbaşkanlığı hizmet mahallerindeki kamera ve kayıt sistemleri ile Cumhurbaşkanının çalışma ofisi, ikameti veya bulunduğu bina, tesis ve program yerlerinde telsiz ve röle istasyonları ihtiyaçlarını tespit etmek, temin etmek, kurulumlarını ve çalışır durumda bulunmalarını ilgili birimlerle koordineli olarak sağlamak. Cumhurbaşkanlığı hizmet mahallerindeki elektronik güvenlik sistemleri ihtiyaçlarını tespit etmek, planlamak, ilgili birimlerle koordineli olarak temin edilmesini sağlamak ve işletmek. Cumhurbaşkanının yurt içi ve yurt dışı seyahatlerinde kullandığı ulaşım araçlarının fiziki ve teknik koruma tedbirlerini almak. Makamca verilen benzeri görevleri yapmak. Genel Müdür hizmet yönünden Cumhurbaşkanına, idari yönden İdari İşler Başkanına bağlıdır. Koruma hizmetlerinin yerine getirilmesinde İçişleri Bakanlığı'ndan görevlendirilen personel Emniyet Genel Müdürlüğü Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı görev ve çalışma mevzuatı ile belirlenen görev, yetki ve sorumluluklarını Genel Müdür emri ve gözetiminde yerine getirir.
Genel Müdür, koruma personeli ile ilgili olarak bu personelin kadrosunun bulunduğu teşkilatın en üst amirine mevzuat ile verilen yetkileri haizdir. Kadrolar. Cumhurbaşkanlığı Makamı, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı, Cumhurbaşkanı Yardımcılıkları ve Cumhurbaşkanlığı Politika Kurullarından oluşan Cumhurbaşkanlığı Merkez Teşkilatı'nın kadroları, Cumhurbaşkanı kararıyla belirlenir. İdari İşler Başkanı, dolu kadrolarda derece değişikliğine, boş kadrolarda ise sınıf, unvan ve derece değişikliğine yetkilidir. Cumhurbaşkanı Yardımcıları ve Cumhurbaşkanına vekalet. Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Cumhurbaşkanı tarafından verilen görevleri yaparlar. Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Cumhurbaşkanına karşı sorumludur. Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması halinde, yenisi seçilene kadar en yaşlı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cumhurbaşkanlığına vekalet eder ve Cumhurbaşkanına ait yetkileri kullanır. Cumhurbaşkanının hastalık ve yurt dışına çıkma gibi sebeplerle geçici olarak görevinden ayrılması hallerinde, Cumhurbaşkanının görevlendirdiği yardımcısı Cumhurbaşkanına vekalet eder ve Cumhurbaşkanına ait yetkileri kullanır. Cumhurbaşkanı yardımcıları özel kalem müdürlerinin görevleri şunlardır. Cumhurbaşkanı yardımcılarının resmi ve özel yazışmalarını yürütmek. Cumhurbaşkanı yardımcılarının her türlü protokol, tören, yurt içi ve yurt dışı gezi işlerini düzenlemek ve yürütmek. Cumhurbaşkanı yardımcıları tarafından verilen görevleri yapmak. Cumhurbaşkanı yardımcılarının danışma ve büro hizmetlerini yürütecek personele ait kadrolar, Cumhurbaşkanlığı Merkez Teşkilatı kadro cetvelinde gösterilir. Cumhurbaşkanlığı Politika Kurulları. Cumhurbaşkanlığı bünyesinde aşağıda yer alan kurullar kurulmuştur. Bilim, Teknoloji ve Yenilik Politikaları Kurulu. Eğitim ve Öğretim Politikaları Kurulu. Ekonomi Politikaları Kurulu. Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu. Hukuk Politikaları Kurulu. Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu. Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu. Sosyal Politikalar Kurulu. Yerel Yönetim Politikaları Kurulu. Kurul Başkanı, Başkan Vekilleri ve üyeleri. Cumhurbaşkanı, kurulların başkanıdır. Kurullar en az 3 üyeden oluşur. Kurul üyeleri Cumhurbaşkanınca atanır. Cumhurbaşkanı kurul üyelerinden birini başkan vekili olarak görevlendirir. Kurulların genel görev ve yetkileri. Kurulların genel görev ve yetkileri şunlardır.
Cumhurbaşkanınca alınacak kararlar ve oluşturulacak politikalarla ilgili öneriler geliştirmek. Geliştirilen politika ve strateji önerilerinden Cumhurbaşkanınca uygun görülenler hakkında gerekli çalışmaları yapmak. Küresel rekabetin getirdiği ani değişimlere karşı strateji ve politika önerileri geliştirmek. Görev alanlarına giren konularda kamu kurum ve kuruluşlarına görüş vermek. Görev alanlarına giren konularda bakanlıklar, kurum ve kuruluşlar, sivil toplum ve sektör temsilcileri, alanında uzman kişiler ve ilgili diğer ilgililerin görüşünü alarak uygulanan politikaları ve gelişmeleri izlemek, yapılan çalışmalarla ilgili Cumhurbaşkanına rapor sunmak. Cumhurbaşkanı programına uygunluk açısından, bakanlıklar ile kurum ve kuruluşların uygulamalarını izlemek ve Cumhurbaşkanına rapor sunmak. Bakanlıklar, kurum ve kuruluşlar, sivil toplum ve sektör temsilcileri, alanında uzman kişiler ve ilgili diğer ilgililerin davet edilmesi suretiyle genişletilmiş kurul toplantıları yapmak. Görev alanlarına giren konularda talep, ihtiyaç ve etki analizi yapmak ve veya yaptırtmak. Cumhurbaşkanınca verilen diğer görevleri yapmak. Kurullar. Bilim, Teknoloji ve Yenilik Politikaları Kurulu. Ekonomi Politikaları Kurulu. Hukuk Politikaları Kurulu. Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu. Sosyal Politikalar Kurulu. Cumhurbaşkanlığına bağlı kurum ve kuruluşlar. Aşağıda yer alan kurum ve kuruluşlar Cumhurbaşkanlığına bağlı olup, kanunları veya Cumhurbaşkanlığı kararnamelerindeki hükümlere tabidir. Devlet Arşivleri Başkanlığı. Devlet Denetleme Kurulu. Diyanet İşleri Başkanlığı. İletişim Başkanlığı. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı. Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı. Savunma Sanayi Başkanlığı. Strateji ve Bütçe Başkanlığı. Türkiye Varlık Fonu. Adalet Bakanlığı. Adalet Bakanlığı'nın görev ve yetkileri şunlardır. Kanunlarda kurulması öngörülen mahkemeleri açmak ve teşkilatlandırmak, ceza infaz kurumları, icra ve iflas daireleri gibi her derece ve türdeki adalet kurumlarını planlamak, kurmak ve idari görevleri yönünden gözetim ve denetimini yapmak ve geliştirmek. Bir mahkemenin kaldırılması veya yargı çevresinin değiştirilmesi konularında Hakimler ve Savcılar Kurulu'na teklifte bulunmak. Kamu davasının açılması ile ilgili olarak mevzuatla Adalet Bakanı'na verilen yetkinin kullanılması ile ilgili çalışma ve işlemleri yapmak. Adli sicilin tutulması ile ilgili hizmetleri yürütmek. Adalet hizmetlerine ilişkin konularda yabancı ülkelerle ilgili işlemleri yerine getirmek.
Adalet hizmetleri ile ilgili konularda gerekli araştırmalar ve mevzuat hazırlıklarını yapmak ve görüş bildirmek. Bakanlıklarca gönderilen mevzuat taslaklarının Türk hukuk sistemine ve mevzuat tekniğine uygunluğunu incelemek ve bu konularda görüş bildirmek. İlgili mevzuat hükümleri uyarınca infaz işlerini düzenlemek. İcra ve iflas daireleri vasıtasıyla icra ve iflas iş ve işlemlerini yürütmek. Görev alanıyla ilgili olarak uygulamayı takip etmek ve ortaya çıkan sorunların nedenlerini araştırarak çözüm önerileri geliştirmek. Ulusal veya uluslararası düzeyde bilimsel toplantılar düzenlemek, bu nitelikteki çalışmaları teşvik etmek ve desteklemek. Görev alanıyla ilgili kamu ya da özel kurum veya kuruluşlarla işbirliği yapmak. Kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle verilen diğer görevleri yapmak. Teşkilat. Adalet Bakanlığı, merkez, taşra ve yurtdışı teşkilatından oluşur. Hizmet birimleri. Bakanlığın hizmet birimleri şunlardır. Ceza İşleri Genel Müdürlüğü, Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü, Mevzuat Genel Müdürlüğü, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü, Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü, Dış İlişkiler ve Avrupa Birliği Genel Müdürlüğü, Personel Genel Müdürlüğü, Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü, Teftiş Kurulu Başkanlığı, Strateji Geliştirme Başkanlığı, İnsan Hakları Dairesi Başkanlığı, Eğitim Dairesi Başkanlığı, İcra İşleri Dairesi Başkanlığı, Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği, Özel Kalem Müdürlüğü, Ceza İşleri Genel Müdürlüğü. Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri şunlardır. Kamu güvenliği yönünden dava nakli ile ilgili olarak mevzuatın Adalet Bakanı'na verdiği yetkinin kullanılmasına ilişkin iş ve işlemleri yapmak. Kamu davasının açılması ile ilgili olarak mevzuatın Adalet Bakanı'na verdiği yetkinin kullanılmasına ilişkin iş ve işlemleri yapmak. 4 Aralık 2004 tarihli ve 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu uyarınca bakanlığa verilen kanun yararına bozmaya ilişkin işlemleri yürütmek. Soruşturma veya kovuşturma yapılması Adalet Bakanı'nın veya Adalet Bakanlığı'nın iznine ya da talebine bağlı suçlarla ilgili işlemleri yapmak ve sonuçlarını takip etmek. Cezai işlemlerle ilgili ihbar ve şikayetleri inceleyip gereğini yapmak. Mevzuatın Adalet Bakanlığı'na verdiği soruşturma, kovuşturma ve disiplin işlemlerini yürütmek.
Adalet Bakanı'na veya Adalet Bakanlığı'na mevzuatla verilen cezai işlerle ilgili işlemleri yürütmek. Ceza muhakemesinde ön ödeme, uzlaştırma ve kamu davasının açılmasının ertelenmesi gibi alternatif uyuşmazlık çözüm usullerinin geliştirilmesi ve etkin şekilde uygulanmasını sağlamak. Ceza Muhakemesi Kanunu uyarınca uzlaştırmacıların eğitimi, sınavı, sicile kaydı, çalışma usul ve esasları, denetim ve performansları ile uzlaştırma kurumuna ilişkin gerekli diğer iş ve işlemleri yürütmek, uzlaştırmacı asgari ücret tarifesini hazırlamak. Görev alanına giren istatistiklerin derlenmesi ve yayımı konusunda bakanlığın ilgili birimleriyle işbirliği halinde çalışmak. Bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak.
Ders videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kariyer Sınav ailesi olarak çalışmalarınızda başarılar dileriz.